3, 6, 9, 5. gün sabaha ulaştık arkadaşlar. Evet, eğer bugüne kadar sabırla, şükürle geldiyseniz harika gidiyorsunuz demektir. 5. gün sabah. Ne yapıyorduk arkadaşlar? 4. günde 3 tane ayrı ayrı dilek seçmiştik. Ve 5. günde de aynı şekilde 3 ayrı dileğimizi sabah yazıyoruz arkadaşlar. Tekrar 4. güne baktığımızda, 4. günün baktığımızda an be an maddi manevi zenginleştim, şükürler olsun. İlk niyetim buydu. Evet, hemen yazıyoruz. An be an maddi manevi zenginleştim. An be an maddi manevi zenginleştim. An be an maddi manevi zenginleştim. Sabahları 3 dileğimizi üçer kere yazıyoruz arkadaşlar. Artık sistem hep böyle devam edecek. Şaşırmadan devam etmeniz için her gün bittiğinde 4. güne tekrar dönüyoruz. Oradan bakabilirsiniz. Yani her gününüz artık aynı. Evet, ikinci dileğimiz neydi? Günlük en az 4 danışmanlık aldım. Bu arada arkadaşlar hissiyatlarımızı da yazıyorduk. Çok özür dilerim. Üst katta neydi? An ve an zenginleştim. Mutluyum. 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 Günlük en az 4 danışmanlık aldım. Huzurluyum. Günlük en az 4 danışmanlık aldım. Huzurluyum. Günlük en az 4 danışmanlık aldım. Huzurluyum. Ve üçüncü dileğim, yani sabahın son 3 satırı. Günlük kazancım 2025-2026 30.000. Konforluyum. Günlük kazancım 2025-2026 30.000. Konforluyum. Günlük kazancım 2025-2026 30.000. Konforluyum. Evet arkadaşlar, tıpkı dördüncü günde olduğu gibi hislerimizi yazarak 3 dileğimizi üçer kez yazıyoruz ve sonuna hislerimizi ekliyoruz. Yazınız bittikten sonra bütün olarak Hissediyorsunuz, hayal ediyorsunuz ve kalbinizde olmuş gibi böyle o huzuru, o mutluluğu, o konforu hissediyorsunuz arkadaşlar. Sabahımızı bitirdik. Öğlende görüşmek üzere.